Konserden önce bir şeyler yiyelim mi?
İyi olur ha. Gece uzun.
Evet.
Hadi Semih abi.
Heh.
Siz gidin, ben bir konuşup geliyorum.
Tamam.
Tamam abi.
Hadi.
Bir daha telefon etsene pastaneye. Ya nerede kaldılar?
Ararım ben şimdi.
İnanamıyorum. Sanki bir rüyada gibiyim.
Ben de. Ama ben manyaklığımıza inanamıyorum.
Manyak sevgilim benim.
Kapı çalıyor.
Ha, ben bakarım.
Yok canım. Sen otur oturduğun yerde, ben bakarım.
Açsana şunu Sezen. Beni öldürmek mi istiyorsun meraktan?
Çok yakışıklı oldun sevgilim.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Canım, iyi misin?
Hoş geldiniz İlhan Bey. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Abicim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz?
Teşekkürler, sağ olun. Ha, Yalçın abiler geldi.
Aa.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz Yalçın Bey. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Güzelim. Nasılsın bir tane? Oh.
Hoş geldiniz Yalçın abi.
Merhaba. Güzelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyi, teşekkürler.
Çok fazla ayakta durup yormak yok, tamam mı bebeğim? Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Keremciğim ev sahibi olur mu? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Olsun. Sen yine de yorma bizi.
Hoş geldiniz.
Yorma. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Pabucumuz dama atıldı yani çocuk damadan. Çok teşekkürler. Peki.
Öyle olmadığını şimdi ben sana gösterirdim ama yani yeri değil. <laughs> Ama çok istiyorsan yine de göstereyim ha.
Kerem annem bakıyor. Annem bakıyor. Tamam, yormayacağım. Söz hiç yapma. Yormayacağım tamam. Ama sen de bana dans sözü vereceksin.
Hey!
Çay çok güzeldi Eda'cığım. Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız Onur Bey?
İyiyim. Çok iyiyim.
Misafirler geldi mi?
Geldi sevgilim. Hadi bakalım çocuklar. Herkes bizi bekliyor.
Hadi bakalım.
Hadi.
Düğün başladı mı baba?
Başladı oğlum. Kızım.
Nilüfer. Kaan, hadi biz de inek misafirlere hoş geldin diyek.
Size tekrar ömür boyu mutluluklar dilerim.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Sevgilim. Gidelim mi düğünümüze?
Gidelim.
Çok güzel.
Ben de çok beğendim. Harika görünüyor.
Çok şıklar. Güzel. Harika.
Siz de babaanne biliyor musun? Biz Lilliput'la dans edeceğiz.
Öyle mi? Ne güzel.
Gel bakayım buraya, nasıl dans edeceksin anlat bakayım bana. Hadi. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Seni yerim ben aşkım benim. İyi misiniz? İyi misiniz çocuklar? Herhangi bir şey istiyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Baksana hala yok ortada.
Anne sen niye boşuna sıkıyorsun canını? Burak ne zaman nereye vaktinde geldi ki?
Ama bu gece herhangi bir gece değil Kerem. Biraz daha özen göstermesini beklemek hakkım değil mi?
Hakkın. Ama o da Burak. Bildiğimiz Burak.
Bu iş bu gece bitecek Neriman.
Tamam Burhan abi. Bitsin. Herkes için en hayırlısı bu zaten.
Güzel. Hemen pazartesi günü boşanma davası açacağız. Siz o işlere karışmayacaksınız. Alıp kızını Kayseri'ye döneceksin.
Gideceğim de neyle?
Kayseri'de bir daire bir de dükkan veriyorum size.
Hiç verme daha iyi Burhan abi.
Çiğleşme Neriman.
Ben size söyledim. Bu boşanma evlilik kadar ucuza gelmeyecek size.
He.
Ana kız fiyat biçtiniz yani.
Hiç hakaretle, bağırmayla susturamazsınız, söylemiş olayım.
Ne istiyorsunuz peki?
Kayseri'dekiler tamam. Ayrıca Taşhan'da 3 dükkan, Suadiye'de bir daire istiyorum kızıma.
Yok ya, daha neler.
Öyle damat bey, işinize gelirse.
Başka?
Bu kadar. Sizden nafaka istemiyorum, yazlık istemiyorum. Başkası olsa.
Ciğerimi sökerdi değil mi?
Bilmem artık.
Gözünüzü para bürümüş sizin.
Senin gözün aç, gözün. Allah gözünü doyursun.
Siz bu boşanmayı istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Benim sabrımı zorlama.
Siz de benim sabrımı zorlamayın. Kızımı mağdur ettiniz, sustum. Mutsuz ettiniz, sustum.
Her şeyi baştan konuşturma lan bana. Ne mağduriyeti?
Burhan Bey.
Ya edebini takınır, benim verdiklerimle kızını alır gidersin veya
Veya
dönersiniz Kayseri'ye avucunuza baka baka.
Burhan abi, kızımın geleceği mevzu bahis. Elini vicdanına koy. Benim kızım dul kalacak. Artık kim ister onu? Sen kendine yakıştırıyor musun?
Ben asıl kendime böyle adi bir pazarlığı yakıştıramıyorum.
Öyle mi baba? Demek sizin ailede hiç yakışıksız şeyler yaşanmadı.
Ne diyorsun sen Ahu?
Ben bir şey demiyorum. Ama bu elimdeki bir şeyler söyler size.
Neymiş o?
Benden önceki gelininizin resmi. Değerli gelininiz acaba kime poz verdi böyle?
Aa!
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Biliyorum, garip bir düğün bu. Biz evliyiz. Ama güzel çocuklarımızla, ailelerimizle, siz yakın dostlarımızla unutulmaz bir gece yaşayalım. Bu da bizim düğün gecemiz olsun istedik. Hem biliyorsunuz yakında ailemize yeni bir birey daha katılıyor. Bir çocuğumuz daha oluyor. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Bu gece nikah olmayacak. Ama ben sizlerin huzurunda eşime, sevgilime, Şehrazat'a bir söz vermek istiyorum. Sevgilim, ailemizin ve mutluluğumuzun bir an bile bozulmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım ve hayatımızın sonuna kadar seni bütün kalbimle seveceğime söz veriyorum.
Ben de hayatımın sonuna kadar seni bütün kalbimle seveceğime söz veriyorum.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Sanki hiç gitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın. Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Sevgili seyirciler, bu gece, bu güzel gecede canlı yayında karşınızda olmaktan mutluluk duyuyoruz. Şu an sürpriz bir düğünün içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi Binyapı Holding'in ortaklarından Onur Aksal ile Şehrazat, Mimar Şehrazat Evliyaoğlu'nun düğününde müthiş bir hava var. Efendim şu an Mehmet Ali Birand da burada. Mehmet Ali efendim, az önce haberlerde gördük sizi. Şu an buradasınız. Çok güzel bir atmosfer var burada. Binyapı Holding'in ortaklarından Onur Aksal ile Şehrazat Hanım'ın düğünündeyiz. Duygularınızı alalım.
Hava soğuk. Mutlaka üşüyeceğimizi biliyoruz ama Onur'un sayesinde çok iyi olacak. Özlem'le beraber büyük keyif almaya geldik.
Bu gece çok müthiş bir ambiyans var.
Çok açık.
Birçok ünlü sanatçımız da sahne alacak.
Çok, çok. Tabii tabii.
Harikulade bir gece.
Onları izlemeye geldim daha çok.
Bildiğiniz gibi sürpriz nikah yapılmıştı geçtiğimiz günlerde. Sayın Onur Aksal'ın ve Şehrazat Evliyaoğlu'nun. Bugün de bu gece burada yapılacak düğün töreni çok yakın dostları ve ailesiyle çok birden ortaya çıktı. Ne diyorsunuz efendim? Sürpriz bir nikah oldu.
Ama çok ikimizin de çok sevdiği insan Onur. Biz olmazsak olmazdı.
Mutlu olmalarını diliyoruz. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Peki, çok teşekkürler efendim.
<laughs> En güzel. Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Çok mersi.
Arkadaşım ne kadar güzel olmuş değil mi?
Gerçekten güzel. Yani benim arkadaşım yakışıklı değil mi?
Ya tamam, senin arkadaşın yakışıklı da benim arkadaşım masal prensesi gibi, baksana.
Sen daha güzelsin.
Kerem. Aşkım benim. Ay çok güzel ya. Teşekkür ederim.
Bésame, bésame mucho, como si fuera hasta las noches la última vez.
Aa, tanıtıma girdi. Tamam, çık.
Bésame mucho.
Siz Sezen Özşener, Burak İnceoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hadi Sezen. Hı?
Evet.
<laughs> Oh be. <laughs> Güzel.
Siz Burak İnceoğlu, Sezen Özşener'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet kabul ediyorum. <laughs> Ah, ne yapıyorsun ya?
Bir geleneği yerine getiriyorum. Ne bağırıyorsun?
Yavaş getir.
Allah Allah, canın amma da kıymetliymiş.
Aa, bunlar şimdiden kavga etmeye başladılar ya.
Bu nikah kıyayım mı yoksa yol yakınken bir daha düşünecek misiniz?
<laughs> Aman yani düşünecek bir şey yok memur bey. Aldık başımıza belayı biz. <laughs> Siz kıyın nikahı, kıyın bize. <laughs>
Aa, delinin zoruna bak.
Bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después.
Uyumlu olduk böyle yani.
Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche es la última vez.
Bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después.
Bize bir şarkı söyleyeceksiniz değil mi?
Tamam, boş ver.
Ne güzel. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. İyi ki geldiniz. Tabii tabii, buyurun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sen de çok Sağ olun, iyi ki geldiniz. Sağ olun.
Sen ye.
Afiyet olsun, iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Güzellerim, kızım. Oh benim bir tanem.
Ufaklık aç kaldı.
Dönmez olsun, dönmez olsun, sensiz bu dünya dönmez olsun. Sönmez olsun, sönmez olsun, içimdeki ateş sönmez olsun. Bu şarkı bizim olsun, aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun. Bu şarkı bizim olsun, aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Dans edelim mi? Hadi söz verdim.
Yapma, lütfen.
Hadi ne olur, ne olur, ne olur.
Görmez olsun, görmez olsun, sensiz bu gözler görmez olsun.
Dans et benimle. Kalk hadi.
Geçmez olsun, geçmez olsun, sensiz bu ömrüm geçmez olsun. Bu şarkı bizim olsun, son söz olsun.
Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun. Bu şarkı bizim olsun. Aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun. Bu şarkı bizim olsun. Aşkıma son söz olsun. Gönlümün pınarında adın ceylanım olsun.
Bu masal senin istediğin gibi bitmeyecek Şehrazat Hanım. Mutlu sonla bitmeyecek.